Ee, merhaba herkese. Ben Kağan Dağdeviren. Hem ODTÜ mezunu olarak hem de ODTÜ Blockchain'in kurucularından olarak aslında bugün burada olmak benim için gayet heyecanlı. Şu anda da aslında StableJack adını verdiğimiz bir e, DeFi protokolü geliştiriyoruz. Yaptığımız işte çok basit. Bu yield bearing stable coin'ler ve L S D'ler üzerinden farklı farklı getiri ürünleri sunuyoruz. Ee, belki beni tanıyanlar bilir. Benim stable coin'lerle ilgi alakam çok fazla. Ondan dolayı da aslında bugün bu konu üzerine konuşmak istedim. Ee, yapacağımız şey çok basit bir şekilde stable coin'lerin başlangıcından günümüze kadar nasıl aşamalar şeklinde evrildiğini şöyle kısa bir şekilde incelemek. Başlayabiliriz herhalde artık. Çok basit bir şekilde hepinizin de gördüğü gibi U S D C, U S D T gibi ya da A U S D gibi stable coin'leri stable coin as a medium of exchange ve stage birde değerlendiriyoruz. Bu ne demek? Ya stable coin'ler ilk ortaya çıktığında çok basit bir şekilde doların temel kullanım alanı olan takas, e, para transferi ya da en temelinden dolara erişim hakkını ve imkanını sağlamak amacıyla var olan ürünlerdi. Ve bunlar da tam temel bir şekilde aslında bu amacı çok başarılı bir şekilde şu ana kadar yerine getirdi. Özellikle Asya ve Latin Amerika bölgelerinde çok ciddi bir talep yarattı. Neden? Çünkü buralarda dolara erişim en sıkıntılı noktalardı. Ve bu anlamda da aslında doların en temel e, kullanım alanı olan bu medium of exchange dediğimiz transfer, takas işlemlerini çok efektif bir şekilde dijital ortama getirdi. Ancak bunu tabii getirirken temel sorun işaretleri vardı. Bunun en temeli nedir? Yani normalde parayı kim basar ve parayı kim dağıtır? Devlet. Ama burada artık bizim özel şirketler dediğimiz, yani e, yani şirketin merkezi British Virgin Islands'da ama adamlar dolar basıp bunu dağıtabiliyorlar ve bu bir soru işareti, regülatif anlamda da belli sorunlar yarattı. E, bu anlamda da aslında önemli bir soru işareti uyandırdı ve şu ana kadar da yine bunun tartışmaları aktif bir şekilde devam ediyor. İkinci aşamada ise bu birinci aşama stable coin'lerin başarısı görüldükten sonra bunun üstünde daha neler yapabiliriz diye yeni yeni stable coin'ler geliştirilmeye başladı. Bunları da stable coins as crypto-backed derivatives olarak değerlendirebiliriz. Burada belki DeFi alanında aktif olanlar varsa bilir. L U S D, D A I ve tabii bizim StableJack'in kendi ürünü olan A U S D var. Burada da çok basit bir şekilde daha niş ve spesifik bir DeFi kitlesine odaklanan ürünler bunlar. Paranın temel getirisi, utility'si olan e, medium of exchange değil de daha çok e, nasıl denir? Stratejik e, getiri ürünleri geliştirmeye odaklı bunlar daha çok ürünler ve bu anlamda da aslında birinci aşamadan biraz daha ayrılıyorlar. Birinci aşama neydi? Paranın transferi. İkinci aşama dolar getirisi kazanma amacı taşıyan ürünlere evrildi aslında stable coinler. Ama az önce de dediğim gibi daha niş ve spesifik bir kitleye odaklandı. Burada da aslında yeni bir sorun daha ortaya çıktı. Şimdi bu ürünler tabii doğal olarak smart contract dediğimiz akıllı kontratlar üzerinde e, geliştirildiği için aslında ürünün kullanıcısı da sahibi de aslında Bunun mekanizmasını değiştiremiyor, müdahale edemiyor ya da kapatamıyor. Bundan dolayı merkezi bir otoritenin olmaması ne demek oluyor? Dolara erişim çok çok daha artıyor ve burada merkezi hükümetlerin müdahalesi daha da daralıyor. Bu da tabii e, merkezi hükümetler tarafından doğal olarak bir tehdit olarak algılandığı için bir risk unsuru oluşturuyor. Ve tabii bayağı da tartışmalar dönüyor. Hem de örneklerden dahi ortadaki bundan dolayı ciddi bir değişiklik sürecine geçti son birkaç yılda ve onun da sarsıntılarını yaşıyor. Üçüncü aşamada ise e, stable coin as an unsecured loans ve hedge funds kategorisini adlandırıyorum. Bunlar son bir iki yılda ortaya çıkan ürünler aslında. Ki stable coin olmaları da biraz tartışılır. Neden? Çünkü aslında burada yapılan mekanizma normal bir e, para birimiyle aynı değil. Ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz protokole ya da artık bunlara hedge fund diyebiliriz. Unsecured loan dediğimiz bir e, miktarda ödeme yapıyorsunuz ve bunun karşılığında size bir e, nasıl denir? Sizin pool'daki, share'daki varlığınızı gösteren bir token veriyorlar. Bu da tabii stable coin olduğu için aslında stable coin kategorisini değerlendiriyor. Ama bazıları diyor ki bunlar stable coin değil, bunlar fon yöneticileri, hedge fundlar ve siz bunlara faizsiz para veriyorsunuz ve karşında bir getiri bekliyorsunuz ki haklı bir eleştiri. Ee, bunlar da aslında son zamanlarda bayağı ciddi büyüme gerçekleştirdiler ve birkaç milyar dolara ulaştı T V L'lere ve e, şu anda da burada da şöyle bir sorun var. Yani önceden de aslında belirtildiği gibi fon yöneticileri sizin paranızı alıp belli yerlerde değerlendiriyor. Ama regülatif anlamda bayağı bir boşluk var ve sizin paranızın geri dönüşünü almanız garanti değil. Bundan dolayı da aslında belli tartışmalar ve gerginlikler, sorunlar ortaya çıkıyor diye kısa bir özet geçebiliriz. Yani burada da aslında neyi görebiliyoruz? Finansal ürünlerin tokenizasyonu anlamında e, stable coin'ler bayağı önemli olacak. Çünkü şu an mesela geleneksel finansta bir yere fonunuzu verseniz bitti. Başka hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama burada size bir teminat olarak bir stable coin veriyor ve bunu da başka yerlerde kullanabiliyorsunuz yine getiri ürünü amaçlı şekilde. O yüzden de aslında büyük ihtimalle ilerleyen süreçte bu konuda finansal kuruluşlar da bayağı ilerleme gerçekleştirecek. Peki bunu özetledik. Stage bir, Stage iki, Stage üç. Yani ne anlamalıyız buradan? Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Çok basit bir şekilde e, şu an yani hepinizin de bildiği gibi dolar dünyanın en güçlü, en çok talep edilen parası ve stable coin'ler aslında doların dijitalleşmesinde ve erişiminin genişlemesinde çok büyük bir rol oynadı. Ve bunu e, doları Latin Amerika, Asya, Türkiye gibi ülkelere daha da rahat erişim sağlayarak çok büyük bir amaç sağladı. Ama az önce de bahsettiğim gibi bu gelişme bir sorun daha ortaya çıkardı. Hmm.
Doların sahibi kim? Amerika mı? Ya da Tether mi? U S D C mi? StableJack mi? Gibi bir soru ortaya çıktı. Neden? Çok basit bir şekilde artık özel şirketler de para üretebiliyor, dolar üretebiliyor. Bunu tabii sadece dolar olarak düşünmemek lazım. İlerleyen süreçte Türk lirası, British Pound'ı ya da e, işte Suriye dinarı bile olabilir bir tokenizasyon ile stablecoin. E bu da farklı farklı soru işaretleri ulaştırıyor. E, peki ne olacak diye yorumlarsınız. Büyük ihtimalle iki yaklaşım olacak. Bir tarafta stablecoin'leri benimseyen ülkeler, bunu kendi stratejik çıkarlarına uygun gören ülkeler ki mesela büyük ihtimalle Arjantin bu konuda bayağı pozitif olacak. Ama ödü, öbür taraftan ise e, bu stable coin'lere olumsuz yaklaşacak ülkeler de olacak ki ben e, Türkiye'yi bu kategoride değerlendiriyorum. Çünkü aslında çok basit bir şekilde bu stable coin dediğimiz şey devletin para üzerindeki egemenliğini tehdit eden ve egemenliğini paylaşmak zorunda olduğu bir ortam yaratıyor ki bunu da çok isteyeceklerini zannetmiyorum. Ee, bundan dolayı da aslında sadece stable coin'ler efektifliği değil, siyasi ve regülatif anlamda da bu tartışmaların ben ileride büyüyeceğini düşünüyorum. E son olarak tabii nereye evriliyoruz? Belki hepiniz duymuşsunuzdur birileriniz. Bu C B D C dediğimiz Central Bank Digital Currency, yani devletlerin e, lokal paraları dijitalleştirmesi ve kağıt paralardan kurtulması süreci. Ben stable coin'leri bu kategoride değerlendiriyorum. Bu bir aşama oldu. Para dijitalleşti. Private, işte özel şirketler tarafından. Şimdi de artık devletler kontrolü ele alacak ve e, ilerleyen süreçte de bütün para transferleri, yani kredi kartları gibi tamamen dijital ortamda dönebilecek ve kağıt paralardan artık vazgeçeceğiz gibi duruyor. Bu iyi mi olur, kötü mü olur? Açıkçası bence iyi olmayacak. Çok olumlu bir nokta değil ama hayırlısı diyoruz artık. Ee, çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Herhangi bir sorunuz varsa da yanıtlamak isterim. Tekrardan teşekkürler.